Napoli körfezine bakan üzüm bağları, zeytin ve narenciye bahçeleri arasında büyüleyici bir konumda bir burnun üzerindeyiz. Sirenler ülkesi olarak adlandırdığımız Sorrento'dayız. Tarihçiler Sorrento adının ünlü antik şair Homer ve diğer şairler tarafından anlatılan mitolojik sirenlerden geldiğine inanıyor. Sirenler kim mi diye soracak olursak, efsaneye göre sirenler mitolojide geçen, müzikleri ve sesleriyle denizcileri büyüleyen baştan çıkarıcı yaratıklardı. Bazıları mitolojide antik Yunan'ın kolektif hayal gücünde yaygın olarak bulunan yaratıklardan ziyade onlara denizin iblisi diyor. Güzel ve büyüleyici şarkıları denizden baştan çıkarıyor, hatta gemicileri kayalık sahile yönlendirerek çarpıp batmasına neden olduğu ve bu denizcileri yuttuğu rivayet edilir. Tabii ki efsanelerde. Evet, artık yola çıkmaya hazırız. Castellammare ile Sorrento'yu bağlayan bu ana yol 2. Ferdinand yönetiminde açılmış. Ama hala antik çağdan kalan tali yollar da mevcut Sorrento'ya giden. Sorrento antik çağlardan beri popüler bir tatil beldesi olmuş. Antik Romalılar bölgeyi çok sevmişler. Sahil kenarlarında lüks villalar inşa ederek burayı zevkler yeri olarak adlandırmışlar. Sorrento çok büyük olmasa da Napoli ile Salerno arasında merkezi konumu, Amalfi sahili, Ischia, Pompei, Capri, Napoli'ye kolay erişim imkanıyla Campania bölgesini ya da Sorrento Yarımadası'nı keşfetmek için ideal bir başlangıç noktası sayılabilir. Sorrento, Napoli Körfezi ve Vesüv Yanardağı'nın muhteşem manzarasının tadını çıkarabileceğiniz mükemmel bir yer. Panoramik manzarası tanınmış birçok şarkıya da ilham kaynağı olmuş. Eski şehir içinde dolaşırken ahşap ürünlerine rastlayabilirsiniz. Ahşap işçiliği, oymacılık burada oldukça rağbet görüyor. Portakal ve limon bahçeleriyle ünlü sevimli bir Akdeniz şehri Sorrento. Burada da yetişen özel limonlarla yapılan limoncello içkisi sıcak yaz günlerinde serinleten ve rahatlatan bir etkiye sahip. Elbette bu içki için bir tatlı yarış var Positano ile.
Sorrento'nun ünlü misafirleri arasında kimler yok ki? Rus yazar Maxim Gorki. Hatta ünlü felsefeci Nietzsche de. Evet, onun yolu da Sorrento ile kesişmiş. Bizim konakladığımız yer tepe üzerinde Sorrento merkeze yaklaşık 8 kilometre uzaklıktaydı. Ama gece veya gündüz fark etmez, bu antik patikalı çok dar tali yollarda navigasyonsuz bu yere ulaşmak iğne ile kuyu kazmaya benziyordu. Neyse, ilginç bir deneyim oldu. Ne de olsa manzarası yeter.